Bu haftanın YouTube videosunda güneşin iyi, kötü ve çirkin yanlarından bahsetmiştik. Dolayısıyla bu haftanın kısa videoları da bu konuyla ilgili. Bugün de biraz güneş kremlerinden konuşacağız. Güneş kremleri mineral temelli veya kimyasal temelli olabilir. İkisinin de artısı ve eksisi var. Çinko oksit veya titanyum dioksit temelli olan kremlerin çalışma mekanizması adeta cildin üzerine bir kalkan oluşturmak gibi. Güneş ışınlarının hem ultra A'nın hem de ultraviyole B'nin cilde temas etmesini önlüyor. Şimdi avantajı ne bu tür kremlerin? Öncelikle bir kere en önemli avantajı sürdüğünüz anda etkisini göstermeye başlıyor olması. Bunun ötesinde eğer akne eğilimi varsa ciltte, hassas veya alerjik bir cilt varsa gene rahatlıkla kullanılabiliyor. Göz çevresinde de rahatlıkla bu anlamda sürülebiliyor. Ama dezavantajı ne? Bir kere biraz kalın oluyor. Dolayısıyla mesela bir makyaj altına sürmek pek olası değil ve suyla temas ettiği zaman veya terlediğiniz zaman kolaylıkla çıkabiliyor. O yüzden böyle dezavantajları olduğunu söylemek lazım. Kimyasal olanlar nasıl işliyor derseniz onlar da ultraviyole A ve B ışınlarını ısıya çeviriyor. Dolayısıyla cildi adeta görünmez bir şekilde koruyor diyebilirsiniz. En önemli avantajları bu tip güneş kremlerinin bir kere ince olması. Dolayısıyla makyaj altına mesela kullanılabilecek bir krem türü. Çoğunlukla suya dayanıklı, tere dayanıklı. Dolayısıyla mesela spor yapıyorsanız burada belki ön planda bunları tercih edebilirsiniz. Dezavantajı etkisini göstermesi için biraz beklemeniz gerekiyor. Hemen sürdüğünüz andan itibaren koruma sağlamıyor. Ve alerjik bir cilde sahipseniz de gene burada bir takım problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Veya en azından bunları sürdüğünüz zaman cildinizde bu avobenzon, işte oksibenzon gibi bir takım kimyasal bileşiklerin düşük de olsa ciltten de emilme riski var. Dolayısıyla mesela hamilelerde hani veya çocuklarda kullanmamanızı biraz daha önerebiliriz. Bu anlamda ben hangisini kullanayım derseniz işte hani bu söylediğim artıları, eksileri, avantajları, dezavantajları şöyle bir kafanızdan geçirin. Size hangisi daha uygun ona karar verin. Örneğin o gün spor yapacaksanız belki kimyasal olanı tercih etmek durumundasınız. Makyaj yapacaksanız kimyasal olanı tercih etmek durumundasınız. Ama hayır ben çocuğuma kullanmak istiyorum ve güneşe çıktığı andan itibaren ben çocuğumu tutamıyorum kremi sürdükten sonra hemen çıkıyor güneşe. Hızlı bir koruma istiyorum diyorsanız da veya alerjik bir cildim var, akneye eğilimim var diyorsanız da o zaman belki işte bu mineral temelli olanları seçmenizde fayda var.